Havuç'tan ters köşe. 1 Haziran'da evlendi, 25 Haziran'da boşanıyor mu? Çocuklar Duymasın dizisinin sapsarı efsanesi Havuç, yani Furkan Kızılay, yeni eşi Tutku Yılmaz'la sosyal medyada story atmıyor diye boşanma iddialarının hedefinde. DM kutusu kaynıyor. Takipçiler hemen dedektife bağlamış. Eşinle hiç paylaşım yapmıyorsun, ayrıldınız mı? Furkan'dan da jet yanıt. Daha kaç paylaşım yapmam lazım? Hanımım mı sürekli story atayım? Burası benim hesabım. Arada bir hanımı, arada bir ben. E biz de haklıyız ama Furkancım. Damat olmuşsun, biz düğün storiesiyle yaşamaya alışığız. Bir karımla kahve keyfi görmeyince huzursuz oluyoruz. İzleyici ne yapmalı? Story'de yüzük var mı kontrol et. Eski paylaşımlar duruyor mu arşivden bak. Paylaşmadıysa paylaş diye mentionla. Furkan Kızılay, gelin hanımı da görsek biraz ya. Ama dikkat! Çok da üste gitmeyin, adamı sinirlendirip DM'lere küsmeyin. Sonrası izleyip göreceğiz. Belki de yeni bir Çocuklar Boşanmasın dizisi yolda. Görüşlerini yorumlara yaz, paylaşmayı da unutma. Bizi takip et. @Nova TV Medya, #Nova Shorts.